Yeni bir videodan, yeni bir lansman değerlendirmesinden daha herkese merhabalar. Alpine, Fransa'da yaptığı lansmanla birlikte bu sezon yarışacağı Formula 1 aracı A522'yi resmen duyurdu. Videoya geçmeden önce sizlerle küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Bu video sanırım lansman dönemindeki 8. videomuz. Haas ve Alfa Romeo dışında bütün takımların lansman değerlendirmelerini sizlerle paylaştık. Videolarımıza şu ana kadar göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı da hepinize teşekkür ederiz. Bu hafta Barcelona testi var, ardından Bahreyn'deki sezon öncesi testleri var. Bunların da değerlendirmelerini sizlerle paylaşacağız. Bunun dışında sezon içerisinde yine yarış değerlendirmeleri DRS açıkla karşınızda olacak. Yani kanalımızdaki videolar aralıksız şekilde devam edecek. Bu videolardan erkenden haberdar olmak için de kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Şimdi tekrar Alpine lansmanına dönelim. Lansman bence olması gerektiği gibiydi. Zaten önceki videolarda da yorumlarımı biliyorsunuz. Sade lansmanlardan yanayım ve Alpine de öyle yaptı. Çok fazla uzatmadı. İlk başta Luca de Meo ve Laurent Rossi'nin açılış konuşmalarını dinledik. Ardından pilotlar sahneye çıktı. En sonunda da aracı gördük. Yani toplasanız 15-20 dakikayı bulmayacak bir bekleme süresiydi. McLaren ve Mercedes kadar uzun bir bekleyiş süreci olmadı. Araca geçmeden önce tulumlardan bahsetmek istiyorum biraz. Takımın bu sezonki yeni tulumlarını rezalet ötesi buldum. Yani eveleyip gevelemeye de çok gerek yok. Yani kötü olmuş genel olarak. Tulum içinde pembe renk vardı, mavi, açık mavi renk vardı. Onun dışında beyaz renk vardı. Renk cümbüşü. Zaten pembe renk bir rengin içerisine yedirilmesi çok zor olan renklerden. Direkt açık mavi içerisine yedirmeyi başaramayınca Alpine tasarımcıları ortaya çok ilginç bir tulum kombinasyonu çıkmış. Özellikle Fernando Alonso'nun üzerinde çok komik duruyordu. Yani umarım sezon içerisinde tuluma bir güncelleme getirirler. Yani çok eğreti duruyor, çok kötü duruyor tulum. Onu ilk başta sizlere belirtmek istedim. Aracın renk düzenine gelecek olursak da bir kafa karışıklığı olmadı değil. Çünkü lansman içerisinde bir fotoğraf görsel paylaşımları oldu. Oradaki renk düzeni ile Alpine'in resmi tanıttığı renk düzeni farklıydı. Bunun da bir sebebi vardı aslında. Biliyorsunuz ki takımın yeni ana sponsoru BWT oldu. BWT de pembe renkli Force India zamandan Pembe Panterler döneminden biliyorsunuzdur. İşte bu anlaşmayı belirginleştirmek için Alpine iki farklı renk düzeni hazırlamış. Bu renk düzenlerinden pembe ağırlıklı olan sezonun ilk iki yarışında yani Bahreyn ve Suudi Arabistan'da kullanılacak. Sezonun kalan diğer yarışlarında da takımın duyurduğu ana renk düzeni kullanılacak. İlginç bir tercih olmuş, ilginç bir seçim. Tabii BWT bunun için Alpine'e yüksek meblağda bir çek yazdıysa orasını bilemeyeceğim artık. Sezon içerisinde kullanılacak olan renk düzeni ise bence o pembe ağırlıklı renk düzeninden bayağı iyi olmuş. Ben beğendim açıkçası. Araçta genel olarak mavi renk korunurken ön kanat, side pod, arka kanat gibi bölgelere BWT'nin şeker pembesi rengi yerleştirilmiş. Tulumlarda da bahsettiğim üzere pembe renk maviye yedirilmesi zor bir renk.
En azından Alpine bunu araç düzeninde doğru bir şekilde yedirmeyi başarmış. Takımın sponsorlarına baktığımızda çok fazla bir değişiklik yok. Giden büyük sponsor olmadığını görüyoruz. Gelen büyük sponsorlarda da BWT'yi görüyoruz. Binance'i görüyoruz. Bir de Ada Kozmetik diye bir markanın araca eklendiğini görüyoruz. Zaten Alpine öyle sponsor sorunu olan bir takım da değil. Yeni sponsorlar eklendiğinde özellikle BWT'nin sponsorluğuyla beraber epey güzel bir kar edeceklere benziyor bu sezon. Gelelim gridin yeni pembe panterlerinin yeni aracını değerlendirmeye. A522'ye baktığımızda özellikle Alpine mühendislerinin arka bölüme çalıştığını görüyoruz. Araç zaten tamamen yeni fakat arka taraf komple agresif bir şekilde tasarlanmış. Aracın sidepod bölümü tıpkı Williams'taki olduğu gibi merdiven formunda bir tasarıma sahip. Gerek sidepod gerekse de motor kapağı bölgesinde belirgin şekilde ızgaralar görüyoruz. Alpine burada soğutmayı şansa bırakmak istememiş. Sidepod'daki hava girişini Ferrari gibi küçülterek motor soğutmasını bu ızgaralar üzerinden sağlamayı amaçlamışlar gibi duruyor. Ayrıca aracın üstteki hava alığı da tıpkı Mercedes gibi geniş bir yapıya bürünmüş. Geçtiğimiz sezonlarda Alpine'in burada farklı bir çözümü vardı grid'e nazaran. Fakat yeni motorla birlikte burada da bir makyajlamaya gitmişler. Aracın ön bölümünde gözüme çarpan en büyük değişiklik ise burun kısmında oldu. Tercihini uzun burun yapısından yana kullanan takım burun ucu bağlantısını ise kanadın en alt katmanı yerine bir üst katmanından yapmayı tercih etmiş. Bu sezon uzun burun yapısı kullanan Mercedes olsun Ferrari olsun bunun tam tersine kanadın en alt katmanına bağlıyordu. İlginç bir çözüm olmuş. Aracın taban ve arka kısmını ise çok detaylı olarak göstermedi Alpine. Onlar da tıpkı diğer takımlarda olduğu gibi o alandaki kartlarını şimdilik kapalı tutmak istemişler gibi duruyor. Alpine bu sezon Fernando Alonso ve Esteban Ocon ikilisiyle devam edecek. Esteban Ocon bence gridde hak ettiği değeri görmeyen pilotlardan biri. Yani istikrarlı birisi. Bitirdiği yarışların pek çoğunda puan almayı bir şekilde başarıyor. 2020'de podyuma çıktı. 2021'de takıma Macaristan'da ilk galibiyetini getirdi. Yağmur altındaki yarışlarda da muazzam bir performans çıkardığını söylemeliyim. Fernando Alonso'yu da anlatmaya gerek bile yok. Ne kadar hırslı ve istekli olduğu 40 yaşından sonra şampiyonluk istemesinden belli. Bu arada onun kontratında bu sezon son senesi. Eğer Alpine Alonso'nun altına hızlı bir araç verirse muhtemelen önümüzdeki yıllarda da devam edecektir. En azından onun belirtilerini her röportajında veriyor bize. Bunun yanında Oscar Piastri'ye de bir parantez açmak istiyorum. Geçtiğimiz sezonun F2 şampiyonu bu sezon takımın yedek pilotu olacak. O da bir koltuk bekliyor. Bilmiyorum yani Alpine açısından işler biraz aslında karışık. Bu sezonun sonunda bir pilotlarıyla vedalaşmak durumunda kalabilirler Piastri'ye yer açmak için. Ocon'un bir sezon daha kontratı var. Alonso'nun kontratı bu sene bitiyor. Yani gelecek sezonun pilot tercihi noktasında da onları artık zor bir karar bekliyor. Alpine ya da Renault diyeyim. Bir fabrika takımı olmalarına rağmen spora geri döndükleri 2016'dan beri bir türlü o beklenen adımı atamadılar. İleriye dönük bir hamlede bulunamadılar.
Cyril Abiteboul gitti. Yeni bir yapılanma geldi, takım patronu olmayan. Şimdi o yapılanma da dağıtıldı. Takım başına Aston Martin'in eski takım patronu Otmar Szafnauer getirildi. Laurent Rossi'ye göre yeni motor ve yeni araç takımın ön sıralara çıkması için bir basamak olacak. Takım bu sezon beklentisi en aşağı 5. sırada bitirmek. Bu da yine ön gruba katılmak için aşamalı bir planlarının olduğunu bize gösteriyor. Alpine lansmanından aktaracaklarımız bu kadar. Bir lansman dönemini geride bıraktık. Alfa Romeo'nun lansmanı Barcelona testlerinden sonra yapılacak. Bu pazar o lansmanı da değerlendireceğimiz video yayında olacak. Bunun dışında yine bu hafta Barcelona testlerini değerlendireceğimiz mini bir podcast yayınımız olacak. Bu videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Alpine aracını değerlendirmek için yorum kısmından bizlere görüşlerinizi ulaştırabilirsiniz. Ayrıca videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.